Mehmet Ali Güller, Fırat'ın doğusuna Astana çözümü. Türkiye, Rusya ve İran liderlerinin buluştuğu Tahran zirvesinin 16 maddelik ortak bildirisine bakılırsa zirvenin Ankara'yı ilgilendiren 3 önemli sonucu oldu. 1. Askeri değil siyasi çözüm. Astana üçlüsü ortak bildirinin 9. maddesinde askeri değil siyasi çözüm mesajı verdi. Yine ortak bildirinin 5. maddesinde Suriye'nin kuzeyindeki kalıcı güvenlik ve istikrarın ancak ülkenin egemenliği ve toprak bütünlüğünün korunmasıyla sağlanacağı vurgulandı. Böylece Rusya ve İran'ın Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine olası sınır ötesi operasyona karşı çıkan açıklamaları ortak bildiriye de dolaylı yerleşmiş oldu. Nitekim zirvenin ev sahibi olan İran'ın dini lideri Ali Hamaney, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinde Türkiye'nin olası operasyonuna karşı çıkarak bunun Türkiye, Suriye ve bölgeye zarar vereceğini, tersine teröristlere yarayacağını savundu. Astana üçlüsü ortak bildirinin 4. maddesiyle doğrudan ABD ve PYD'ye mesaj verdi. Gayrimeşru öz yönetim, özerklik girişimleri dahil olmak üzere terörle mücadele adı altında sahada yeni gerçeklikler yaratılması reddedildi. Zirvenin ardından Rusya Devlet Başkanı Putin, Fırat'ın doğusu konusunda Türkiye, Rusya ve İran arasında görüş farklılıkları olsa da üç ülkenin ABD'nin burayı terk etmesi gerektiği konusunda mutabık olduğunu belirtti. Putin devamında çözüme işaret etti. Kalıcı istikrara ulaşmak için bu toprakların Şam'ın resmi makamları olan Suriye ordusunun kontrolüne devredilmesi gerektiğine inanıyoruz. 3. Sığınmacılar güvenli bölgeye değil, asıl ikamet yerine. Ortak bildirinin 11. maddesi Türkiye'nin sığınmacı sorunuyla ilgiliydi. Ancak önemli bir farkla. Bildiride sığınmacıların ve ülke içinde yerlerinden edilmiş kişilerin Suriye'deki asıl ikamet yerlerine güvenli ve gönüllü geri dönüşü savunuldu. Oysa AKP hükümeti bir yıl öncesine kadar sığınmacıların geri dönüşüne karşıydı. Hatta Erdoğan, finansını iyi yönettiğimiz için alıyoruz. Finansını iyi yönetmeye devam ederek daha da mülteci alacağız diyordu. Ancak sorunun seçim anketlerine olumsuz yansıması iktidarı sığınmacıların geri dönüşü politikasına zorladı. Fakat iktidar burada da temel hedefini gözeten bir yöntem buldu. Sığınmacılar için Suriye'nin kuzeyinde güvenli bölge inşa edilecek ve 1 milyon sığınmacı oraya yerleştirilecekti. İşte Tahran'da ortak bildiriye geçirilen geri dönüşlerin asıl ikamete yapılması ifadesi bu bakımından dikkat çekiyor. Artık işin esasına gelebiliriz. Ankara açısından iki problem var. 1. Suriye'nin kuzeyindeki ABD sponsorlu PYD devletçiliğini önleme ve terörle mücadele. 2. Türkiye'deki Suriyeli sığınmacıların ülkelerine geri dönüşü.
Hep söyledik, AKP iktidarının bu iki soruna çözümü kesin çözüm olmadığı gibi yeni sorunlara gebedir. Suriye'nin kuzeyine sınır ötesi operasyon yapmak yerine Suriye ordusunun kendi topraklarında egemenliği sağlamasının önünü açmak en maliyetsiz ve kolay çözümdür. AKP'nin ısrarla Fırat'ın doğusuna Suriye ordusu çözümünden kaçınması, kaçınabilmek için Esad karşıtlığını sürdürmesi, sürdürebilmek için sığınmacı sorununu kullanması, kullanabilmek için güvenli bölge kurmaya çalışmasının tek amacı var. AKP, Suriye'nin kuzeyinde Fetih ve 82. il hayali kuruyor. Oysa bu hayalin Türkiye'nin zararına olduğu ve Orta Doğu politikasını kilitlediği yıllardır ve sayısız örnekle görülmektedir. İşte Putin ve reisi Tahran zirvesinde Erdoğan'ın bu hayaline bu kez daha kesin ifadelerle hayır demiş oldu. Mehmet Ali Güller.